Arkadaşlar merhabalar. Uzun zaman oldu değil mi sizinle görüşmeyeli? Şimdi çok heyecanlı bir şey oldu. O yüzden de ben sizinle video çekmeye karar verdim. İsra Öykü'nün çok ama çok beğeneceğini düşündüğüm bir hediye aldım ona. Ama öyle kolay kapmak yok hediyeyi. Tabii ki de hediyemizi ilk önce saklayacağım arkadaşlar. Ve yine onun bulmasını bekleyeceğim. Bulmasını sağlayacağım. Bulmadan hediyeye kavuşmak yok. Ay konuşamadım ben de. Yani o kadar heyecanlıyım ki çünkü çok güzel bir hediye aldım ona ve çok beğeneceğini düşünüyorum. Zaten kendi de çok istiyordu bu hediyeyi. Ama şimdi sesini duyuyorsunuz, öksürüyor. Çünkü ameliyat oldu arkadaşlar İsra. Şimdi hediyemi göstereyim arkadaşlar size. Bu bir masa ışığı arkadaşlar, pilli çalışıyor ve muhteşem, bayılacağına eminim. Ve kalemimiz arkadaşlar ve flamingo kalemimiz böyle açılıyor. Yandan flamingosuna basarak açılıyor. Buna da bayılacağına eminim. Silgimiz arkadaşlar, silgimizde de flamingo figürleri var gördüğünüz gibi. Bu da böyle ve arkadaşlar anahtarlı, kilitli bir günlük ve İsra Öykü buna bayılacak. Ama ilk önce dediğim gibi bulması gerekiyor. Şimdi İsra Öykü, ay <laughs> hiçbir şey yapmıyorum anneciğim. Şimdi ben sana bir şey aldım. Bunu söyleyebilirim. Bir dakika hemen paketi saklayayım. Burada bir paket var İsra'cığım. Ama bu paketi bulman lazım. Ne olduğunu. Eğer odana saklayacağım. Eğer bunu odanda bulursan, kulakların yamulmuş bu arada senin. Kulaklık takmış arkadaşlar. Eğer bunu düzgün bir şekilde bulursan sakladığım yeri, o zaman git aynada kendi kulaklığını düzelt, sonra arkadaşlarına seni göstereceğim. O zaman tabii ki ne olduğunu görmemesi için arkadaşlar onu oyaladım. Hemen şöyle saklayayım. Çünkü görünebilir. Şöyle kutumuzu saklayacağım arkadaşlar. Şimdi onları hepsini bir yere mi saklasak? Nasıl? Evet geldi arkadaşlar. Şimdi kamerayı döndürebiliyor muyum? Merhaba de arkadaşlara.
Merhabalar.
Şimdi arkadaşlar ben bu arada anneli kızlı kedilerimiz var biliyorsunuz. Gördünüz mü?
Bir de bir tane köpeğimiz var burada.
Evet yeni Odin Bey. Merhaba.
Videoya çok meraklı. Bu arada köpek gibi değil bu arada.
Merhaba Odin Bey. Nasılsın? Arkadaşlar videoyu bir türlü geri çevirmeyi beceremedim. O yüzden de böyle kaldı. O yüzden size şöyle devam ettireceğim. Şöyle devam ettireceğim. Tamam mı? Sakın yanlış anlamayın. Olur böyle ufak tefek şeyler. Çünkü durdurmam gerekiyor. Ekleme yapılınca da ben hoşlanmıyorum. Her şeyin doğal olması.
Ha, bu ne böyle?
Ay.
Hemen şimdi arkadaşlar çünkü Allah dur bırak.
Bu ne böyle?
Arkadaşlar ben hemen saklasam iyi olacak çünkü çok heyecan yaptı İsra.
Ver bakalım bunu.
Şimdi böyle tutman gerekiyor. Yani geriye tutman gerekiyor. Ben giderken evet arkadaşlar ben gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Sana saklayacağım. Sen de arkadaşlarına biraz konuş.
Arkadaşlar ben çok merak ediyorum. Hediyem varmış, duydunuz. Yani işte uzun zamandır video çekmiyoruz bu arada. Bunu da söyleyeyim dedim. Sizi çok özledim. Beni özleyenler hemen videomuza like atsın. 100.000 beğeniye yeniden dönmek istiyorum. Kaç gündür video çekmediğim için beğenilerim gittikçe azalmış. Bu yüzden ben çok üzüldüm. Bugün de dedim anneme, anne ya acaba bugün video çekelim. Ama ne videosu ya, çekecek hiçbir video gelmiyor aklıma. Dedim ne yapalım?
Evet İsra'cığım. Hediyene kavuşmak istiyor ise İsra Ülkü. Şimdi odasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi biz artık yeni bir köpek aldığımız için arkadaşlar yerlerimiz artık halısız arkadaşlar. İsra'nın odasını yeni halini merak edenler olmuş. Arkadaşlar yeni hali ve yeni yastıklarımız geldi böyle. İsra'nın yeni yastıkları. Kediyi biliyorsunuz zaten. Şöyle ben de İsra ararken. Şöyle bulutlarımız var arkadaşlar. Böyle yakalım bir. Böyle arkadaşlar yanan bulutlarımız var. İsra da çılgınca arıyor bu arada. İsra'cığım var mı bir gelişme? Şimdi dolabına bakıyor arkadaşlar. Evet. Sıcak soğuk mu yapsam acaba? Sıcak sıcak. Bir tanesini sakladım arkadaşlar. Ya ikincisini de buldu arkadaşlar. İnanılır gibi değil yani. İkincisini de buldu. Şimdi ama öteki inanılmaz zor. Arkadaşlar yani buldu. Beğendin mi İsra'cığım?
Evet.
Şu an bunları buldu ama defteri bulamadı henüz. Çünkü defteri inanılmaz iyi bir yere sakladım.
O bana göster.
Ve bulmasına imkan yok. Evet. Bu odada bir yerlerde ama nerede? Ayakkabılarımızın olduğu yere bakıyor.
Sıcak soğuk ya.
Sıcak, ılık, soğuk, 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 soğuk. Tabii arkadaşlar siz de bilmiyorsunuz. Sıcak, sıcak. Siz de bilmiyorsunuz. Bu daha eğlenceli oldu. Sıcak ama ılık yani. Ilık, ılık, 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 ılık. Soğuklaşıyorsun. Soğuk, soğuk.
Bakalım nerelere gidiyor. Soğuk, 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 soğuk. Arkadaşlar burada yüzme de madalyalarımız da var biliyorsunuz.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Birisi okul madalyası, birisi de yüzme madalyası.
Sıcaklaştı şuralarda, sıcaklaştı şuralarda, şuralarda, şuralarda. Şuralarda bir yerlerde. Oo, sıcak. Aa, sıcak. Bakın arkadaşlar ne kadar derli toplu kızım var. Eee, müthiş sıcaksın. Abo. Ay, ya bu kadar basit bulamamalıydı ama arkadaşlar bu ne böyle?
Arkadaşlar şimdi gelin birlikte açalım.
Hadi bakalım. Açalım mı arkadaşlar? Bence de kesinlikle açılmaya değer.
Kalem?
Çok güzel. Ah, kalemi bulamamış. Kalemi bulamamış. <laughs> Kalemi bulamamışsın. Kalemi bulamamış. Lay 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 lay.
Sıcak, soğuk.
Yani oralarda bir yerdeydi ya. Kalemi de çok fazla bir yere saklamadım. Ama. Aha buldu. Bak kalem diyor. Kalemi görmüş demek ki. Ha. Ha, bak ben size gösterirken görmüş bu.
Hayır. Öbürleri dedi.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim şöyle bir şey. Flamingo, flamingo.
Ay şu defteri çok merak ediyorum.
İçine çok merak ediyorum.
Ben de içini merak ediyorum. Gerçekten arkadaşlar gel açsın ve içine bakalım. Bize de gösterir misin?
Oo!
Bakalım simli. Oo, çok güzel.
Şuradan arkadaşlar bu kadar minik kilit yok ama ya.
Arkadaşlar kabartmalı.
Görebiliyor musun?
Çok minikmiş gerçekten. Şöyle bir bakalım. Şöyle şu tarafına geçelim İsra'cığım. Şöyle bir aç bakalım. Ayrıntılı bir şekilde. Evet. Açabildin mi?
Açabildim mi? Açamadım. Bekle anneciğim.
Bekle ben de yardım edeyim. Ay. Amanın. Ben hiç açamadım. Ha. Sanırım çevirdim ama. Bu ne ya?
Bekle bir dakika.
Anlamadım. Evet.
Ay arkadaşlar bunu bize bozuk göndermiş olmayasınlar.
Bakalım. Ay.
Açtın mı?
Yok. Kız nasıl açılıyor bu? Bilemedim.
Ay arkadaşlar yanlış tarafı çeviriyor olabilir miyiz?
Olabilir belki de, bilmiyorum. Şimdi şu an mücadele halindeyiz arkadaşlar. Bakayım anneciğim. Ha, açıldı. Evet, evet, evet açıldı arkadaşlar.
Sizin için açacağımı biliyordum arkadaşlar.
Bakalım içinde desen var. Ay arkadaşlar çok tatlı flamingo resimleri var. Görünüyor mu?
Arkadaşlar bu arada bunu size nereye yerleştireceğimi de göstereceğim.
Oo, çok güzel. Rengarenk arkadaşlar. Bir tarafında pembe, bir tarafında yeşil. Çok güzel.
Arkadaşlar bunu şuraya bir yerlere koymak istiyorum. Bu paketi alabilir misin anneciğim?
Tabii bu çöp arkadaşlar. Bunun içinde.
Bunu
Bunun içinden çıktı. Şimdi nereye koyacağımı gösteriyor.
şuraya.
Evet, masamız böyle arkadaşlar.
Ay kilit unuttum. Aa bu ne ya?
O işte şeyin anahtarı anneciğim, anahtarın ipi.
Yok çıkmış yerinden de.
Ha.
Ha bu da o zaman kapatma anahtarı.
Ha, olabilir. Biri açmaymış arkadaşlar, biri kapatmaymış yani. Çok mantıklı. Şunu, şu çöpü de şöyle koyalım. Birazdan atacağım. Aman Odin Bey biliyorsunuz yeni geldi evimize.
Bir seferde kapatamıyorum.
O yüzden birazcık kemirgen. Bakın arkadaşlar, küçük bir Pomerian Odin. Odin! Odin! Çok da tatlı, gördüğünüz gibi pofidik pofidik bir şey. Odin! Sen seviyor musun?
Arkadaşlar size videonun sonunda Odin'le ilgili çok tatlış bir şey göstereceğim.
Anneciğim sonra yaparız onu, olur mu bebeğim? Biraz sonra yaparız. Bırak şimdi anneciğim. Arkadaşlarım.
Şimdi gösteriyorum. Odin gel. Gel aşkım. Yat. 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 Öpüyor, direkt öpüyor.
Çok tatlı. Çok sevgi dolu arkadaşlar Odin. İnanılmaz sevgi dolu. İnanılmaz.
Arkadaşlar ve Odin'in çok sevdiği bir şey var. Bir zamandan beri ay bıktım. Arkadaşlar o dilini burnumuzun tam şurasına <laughs> getiriyor. O beni çok sinir ediyor. Babamla beni. Ay
Kızımla da anne kızımızı göstermeye çalışıyorum. Lütfen, anne kız olduk yani bugün. Çok havalıyız. Odin de bize uydu. Odin zaten sarı ya. İsra'nın köpeği olunca tabii sarı olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğendiniz mi? Bir de evimizin yeni halini, son halini istemiş bazı arkadaşlar ev gezintisi için. Evet, yapabiliriz. Ev gezintisi de yapabiliriz tabii ki de. İsra'nın odasının yeni düzeni, salonumuzun yeni düzeni, artık halılarımız yok. Yeni bir köpeğimiz var ve köpek eğitimi yapıyor İsra Öykü. Odin'in de harika.
kapattım.
Odin'in de eğitimlerini İsra üstleniyor. Onunla ilgili de bir video çekeriz elbet. Değil mi İsra'cığım?
Evet.
Şimdi görüşürüz demek ister misin arkadaşlara?
Bekle, daha başka şeyleri de açacağız.
Daha başka şeyleri de açacakmış.
Silgi.
Ay şu silgiyi çok merak ediyorum gerçekten. Bakalım.
Şöyle.
Çok güzel arkadaşlara iyice göster. Çünkü paketliyken flamingosu gözükmüyordu. Bakayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Ya silgide flamingo var ya içinde.
Arkadaşlar bu arada bu pembiş, yani pembesi bir tane şeffaf rengi.
Çok güzel. Çok güzel ama.
Makasla açayım.
Dikkatli ol anneciğim. Trendyol'dan aldık arkadaşlar. Trendyol'dan.
Arkadaşlar bu arada hatırlıyorsanız ben önceki videolarımda 3-4 yaşında falandım.
Bakar mısınız şunun tatlışlığına?
Şu an kaç yaşındayım bilenler varsa yoruma yazsın. Ben gene de söyleyeyim.
Bakar mısın?
Şu an arkadaşlar 2 ve 3'ten 6 yaşındayım.
6,5 yaşında hatta. Şu an Mayıs ayındayız arkadaşlar. Değil mi İsra'cığım? 6 Mayıs.
Ay bekle ya, şunları çizmesi. Kapat.
Boş ver. Şu şeyini de açar mısın? Şu ışığını da görelim lütfen. Işığını da göster bize.
Ay çok güzelmiş arkadaşlar, dokusu müthiş.
Bakayım, bakabilir miyim ben de? Wow, hiç şey yokmuş gibi, sanki çizilmiş gibi, hani oraya yokmuş gibi. Hadi bakalım ışığı da açalım anneciğim.
Abi de müthiş kokuyor.
Güzel, değişik kokuyor.
Galliş galliş tıttırırıt.
Evet, çok mutlu.
Karışımız böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaz.
Ya anneciğim kalemle oralara yazma istersen. Evet. Değil mi? Kalemle oralara yazılmaz arkadaşlar. Siz de bunlara uyunuz lütfen. Teşekkürler. Anneciğim hadi şu lütfen lambayı açar mısın?
Bunu çok sevdim.
Tamam, lambayı da aç artık.
Şunu da çekeyim şöyle. Nasıl çekiliyor?
Anneciğim böyle basacaksın tekrardan. Böyle.
Ha, anladım.
Çakmak çakar gibi çak çak. Evet.
Aa, ışığım çok merak.
Işığı. Muhteşem. Evet, ışığına bakalım. Arkadaşlar akşam çalışmalarında kitap okurken, ders yaparken kullanabileceğiniz. Ver bakayım ben açabilirsem, şunu tutarsam.
Bekle bir dakika.
Hı.
Açtım açtım.
Hı, harika.
Hop, açtık arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da şuralara bir yerlere yerleştireceğim.
Evet, şöyle yerleştirebiliriz. Harika. Bakar mısınız arkadaşlar? O kadar inanılmaz estetik duruyor ki.
Arkadaşlar yakmak isterdim ama pil yok galiba.
Evet, pili yok. Pille göndermemişler. Ben şöyle yandan da göstereyim. Şöyle arkadaşlar o kadar estetik ki, o kadar tatlı ki gerçekten ve ışık oranı bence çok yüksek. Yani şöyle yakından göstereyim. Bayağı led var içinde. Evet. Bayağı led var yani.
Arkadaşlar videomuzu özleyenler yine olursa
Beğendi tuşuna bassın ki biz yeni bir video çekelim.
anlayalım. Arkadaşlar tekrardan 40.000 beğenilere çıkmak istiyorum. Lütfen beni asla kırmayın.
Kırılırsam hiç video çekmem söyleyeyim.
Lütfen şu anne kız tişörtümüzü gösterelim lütfen. La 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 li la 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 la. Anne kız olduk biz. Anne kız tişörtü. Bu yaz bol bol biz böyle göreceksiniz.
Aa arkadaşlar bu arada televizyonum.
Biliyorlar ama onu ev gezmesi yaptıracağım değil mi? Öyle dedik. Ev gezmesi yaptıracağım size. Hiçbir şeyden geri kalmayın. Evet. Yeni oyuncaklarını da gösteririz size.
Arkadaşlar.
Değil mi İsra'cığım? Bir sürü yeni şeyimiz var. Ama şimdi bırakalım çünkü bu video bu onlar içinde. Daha sonra
Görüşürüz arkadaşlar sizi.
çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça